Selam herkese. Bugün 3 tane farklı açılım yapacağız. Ex-partner, platonik ve yasak ilişki açılımı olacak. Şimdi bu ikisini kenara alalım. Zaten videonun altına ben yazacağım süreleriyle hangi açılım olduğunu. Şimdi ex-partnerle başlayalım. İlk sorumuz kalbinde sana ait sakladığı hisleri olsun. Harabelerde sıkışmak kartıyla bize içimde sana karşı öyle bir şey var ki diyor. Ama sanki geçmişten gelen yıkıntıların altında kaldım dediği, sana ulaşmak istiyorum ama kendi içimde sıkışıp kaldım dediği bir süreçte. Peki sana söyleyemediği, içinde tuttuğu bir söz, yani bir cümle olabilir, bir kelime olabilir. Böyle bir şey var mı? Bunu söylesin. Karma obruğu kartı geldi. Her şeyin bir sebebi var diye düşünüyorum. Sana söyleyemediklerim belki de geçmişte karmamla yüzleşemememle alakalı diyor. Ama sana içten içe sanki şunu söylemek istermiş. Keşke daha farklı bir zamanda karşıma çıksaydın diyor. Ama bunu söylemeye bile yüzüm yok dediği bir süreçten geçiyor şu anda. Kalbini tamamen sana açmamasının sebebi neymiş? Yani neden sana kalbini hala açamıyor? Bu şekilde nasıl bir yol izlemeyi düşünüyormuş? <clears throat> Şöyle düştü zaten. İç sesim beni sürekli uyarıyor aslında diyor. Yani bunları kendi içimde taşımak inan daha zor. Bazen sana koşarak gelmek istiyorum ama zamanı olmadığını düşünüyorum diyor. Peki şimdi ne soralım? Mantığın bu ilişki için ne diyor? Yani mantıken ne düşünüyorsun bizimle ilgili? Bunu soralım. Baş zanaatkar kartıyla da mantığım bu bağın emek istediğini söylüyor. Sabır ve çaba gerektirdiğini düşünüyorum. Yani içimde bir yerlerde bu ilişkiyi doğru inşa etmek istiyorum diyor. Ama bunun için önce kendimi toparlamam gerek dediği bir durumda. Peki farklı bir soru soralım. Bunlar mantık, okey. Hani mantıkla cevap veriyorsun. Peki ruhun konuşabilseydi bize ne söylerdi? Ruhundan bize seslensin bakalım. Şöyle alayım. Sen benim aynamsın diyor. Sana baktıkça içimde sakladığım acılarla, korkularla yüzleştim. Yani seninle olmak ruhumu çırılçıplak bırakmak gibiydi. Ve bu beni hem korkuttu hem de iyileştirdi diyor. Yani gerçekten bunu ben mi söyledim bilmiyorum ama söyledi. Bir anda çıktı ağzımdan. Seninle böyle baş başa olmak ruhumu çırılçıplak bırakmak gibiydi. Gerçekten kendiyle yüzleştiği bir süreçten geçmiş gibi görünüyor. Peki ayrılık süreci onu nasıl etkilemiş? Yani bu süreçte nasıl bir ruh haline girmiş?
Ayrılık benim için dışsal bir kopuş değildi diyor. Yani derin bir sorgulamaydı. Çünkü kendi geçmişimle, seçimlerimle yüzleştim ben. Bu süreç bana kim olduğumu yeniden hatırlattı dediği bir durum yaşamış ex partnerler arkadaşlar. Şimdi bu açılımımız bu kadardı. Diğerlerine geçiyorum. Şöyle alalım. Sıradaki açılımımız. Bunu ne düşünmüştük? Platonikler için. Evet. Platonik ilişkilerde durumlar nasılmış bakalım şimdi. Şimdi önce kalbinde sana dair bir his var mı? Bunu soralım. <coughs> İçimde tam olarak ne olduğunu bilmediğim bir duygu var diyor. Ama senin varlığın zihnimi meşgul ediyor. Rüyalarıma bile giriyorsun bazen dediği, sizi rüyasında görüyor olabilir arkadaşlar. Peki hayatında biri var mıymış? Yani sizi nereye koyuyor hayatında? Sen bana keyifli ve samimiyet hissettiriyorsun. Yani hayatımda biri olsa bile sen farklısın. Seninle olmak bana huzurlu hissettiriyor dediği bir durumdan bahsediyor. Peki madem öyle neden adım atmıyormuş? Yani duygularını neden gizliyor? Bunu soralım. Adalet kartıyla çünkü doğru olanı yapmaya çalışıyorum diyor. Seni kırmaktan ve dengeyi bozmaktan çok korkuyorum. Yani muhtemelen hayatında biri var aslında bu kişinin ve sizi kaybetmemek için o konulara girmiyor. Baksanıza yani bilinçaltında bile sorduğum soruyu bana geçiştirerek cevap verdi. Biri var gibi hani ama çok önemsemiyor gibi de. Öyle olmasa sizinle flörtleşmezdi yani. Peki o zaman devam edelim. Ne soralım? İlişki yaşama potansiyeliniz neymiş? Yani sizinle bir ilişki olabilir miymiş? Onun gözünde ne diyecek bakalım. Bu bağ kolay olmayabilir, sınanabiliriz ama pes etmeyen yapımız bizi yakınlaştırabilir diyor. Sizi de kendisi gibi görüyor. Sanki böyle mücadeleci, öyle kolay kolay ezilmeyen, kendini ezdirmeyen, lafını böyle çata çat söyleyen birisiniz herhalde. O da öyle gibi görünüyor ve yani biz biraz diyor hani bu kavgalarla falan sınanırız ama diyor yani birbirimize daha da yakın hissederiz. Benzeriz çünkü. Peki ne soralım? Beni arkadaş olarak mı görüyor yoksa daha fazlası olarak mı? Ona göre bir bakalım. O ne düşünüyormuş? Şu an sana duygusal yakınlık hissediyorum. Ama daha çok böyle dostane bir sıcaklık gibi. Ama bu zamanla aşka dönüşebilecek bir potansiyelde. Yani sanki böyle bir hoşlantı temeli var burada. Çünkü kupası duyguları anlatır. Öyle görünüyor. Peki başka ne soralım? Beni görünce ne hissediyormuş? Yani karşısında beni görünce hissettiği şey neymiş?
Kalbimde bir coşku başlıyor seni görünce. Yani yepyeni bir duygu doğuş gibi bu diyor. Belki de içimdeki aşkı henüz kabul edememiş olabilirim. Çünkü burada bir hayranlık var size karşı. Sizi bayağı bir parlak görüyor gözünde. Peki şimdi sizin için bir soru sormayı düşünüyorum. Siz hangi enerjiyle yaklaşmalısınız bu kişiye? Ona bakalım. Çıkarsa inşallah. Senin bağımsızlığın, kendine böyle yeten halin, yani güçlü duruşun beni çok etkiliyor zaten. Kendi merkezinde olman bende daha çekici kılıyor. Bu şekilde kal, ben senden böyle gayet memnunum diyor. Yani o sizden zaten yeterince etkileniyor. O yüzden diyor ki sen hiçbir şey yapma, büyüyü bozma, ben geleceğim gibi bir şey algılıyorum ben buradan. Peki eğer bu bağ, nasıl bir soru sorayım bu bağla ilgili? Şöyle bir şey soralım. Bu bağa güvenip, yani bu bir kıvılcım var arada belli. Bu bağa güvenip ilerlersem ne olurmuş? Bunu soralım. Aramızda güzel bir döngü tamamlanır diyor. Yani seninle olmak bir dönemin sanki böyle en anlamlı sonu ve yeni bir başlangıcı olabilir. Ya sanki böyle biraz ikna olmaya ihtiyacı var gibi geldi bana bu kişinin. Hani sanki sizin onu birazcık böyle dürtüklemeniz gerekiyor gibi. Evet, platonik ilişki açılımımız da bu kadardı. Hatta bu biraz daha geniş oldu. Ama öyle hissettim, öyle gerekti demek ki. Bunları duymamız gerekiyormuş. Şimdi bu kartlara ne demiştik? Yasak ilişki açılımı yapacağız şimdi, evet. Şimdi ne soralım? Bu ilişkide aklımdaki kişinin yaşamında diğer ilişkilerine nasıl etki ediyormuş, buna bir bakalım. Bu ilişki beni hayata bağlarken diğer tüm ilişkilerimde çatlaklar oluşturdu diyor. Yani dengeyi kurmakta zorlanıyorum bazen dediği bir durum içerisinde. Peki bu ilişkiyi devam ettirme konusunda ne kadar kararlı, onu soralım. Değnek yedilisi kartıyla zorluklara rağmen seni savunuyorum içimde diyor. Bu kolay değil. Ama vazgeçmek gibi bir niyeti de yok. Sürekli çevremde ve kendi içimde mücadele halindeyim diyor. Peki devamında ne soralım? Gerçek benliğini mi sergiliyormuş? Yani maske mi takıyor yoksa gerçekten böyle bir karakter mi? Ona bakalım. Kalbimle geldiğimi sanıyorsun ama çoğu zaman içimi gizliyorum. Yani seni kırmamak için bazı duyguları bastırıyorum. Gerçek yüzümü göstermekten çekiniyorum. Çünkü seni kaybedemem diyor. Peki devam edelim. Şimdi ne soralım? Üçüncü kişi onunla ilişkisini sürdürmek için peki hangi içsel çatışmaları yaşıyormuş? Yani üçüncü kişinin yaşadığı duruma bakalım. İki tane ısrarla elimde döndün. Tamam. Üçüncü kişi dolu herhalde. Şimdi Üçüncü kişi diyor ki ben çok sabrettim, çabaladım ama yorgunum artık. Yani bu kişinin içinde kırgınlıklar var. Burayı yanlış anlamayın. Yasak ilişki yaşadığınız kişinin hayatındaki diğer kişiden bahsediyorum. Üçüncü kişinin. Yani bu kişi çok sabredip çok çabalamış ve yorulmuş artık. Diyor ki geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları hala canlı. Yani vazgeçsem mi, savaşsam mı bilemiyorum diyor üçüncü kişi. Peki başka bir şey soralım üçüncü kişiye. Hiç onlara söz hakkı vermiyorduk. Üçüncü kişi, sen bu açılımdaki arkadaşından haberdar mısın? Evet, ya da kısa sürede öğrenecek diyor kart bize. Çünkü bu bilginin ortaya çıkışıyla ilişkilerde büyük sarsıntılar yaratabilir. Gizlilik sona ermek üzere gibi görünüyor. Peki aranızdan çekilecek mi onu soralım. Yani üçüncü kişi devam edecek mi yoksa ayrılacak mı bu aklınızdaki kişilerden? Karar verme sürecinde olarak görünüyor şu anda. Kendi içinde bunun muhakemesini yapıyor yani. Peki kararı ne yönde olacakmış ona bakalım. Ne karar vereceksin üçüncü kişi? Ani karar vermek istemiyorum diyor. Sessizce gözlem yapmak için biraz geri çekildim. Böyle olayların akışını izliyorum diyor. Ne olacağını görmek istiyorum. Yani ya kendimi kurtaracağım ya bu denklemi kabul edip devam edeceğim. Ama şu an benim kendi içimde de bir yüzleşme sürecimi yaşıyorum dediği bir durum. Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak isterseniz beğenip düşünceleriniz hakkında yorum da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz benim hoşuma gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.